Beraber çiğ köfte yapıyoruz.
Olamaz, olamaz.
Arkadaşlar tahmin edersiniz ki ilk defa çiğ köfte yapacağım.
Ya yapma ne olur.
Öncelikle isotu ıslatarak başlıyorum. Ve şimdi de bunları biraz karıştırıp kenara alıyorum.
Aynen abi.
Şimdi tepsimin içine 2 su bardağı köftelik bulgur döküyorum. Bu bulguru 1 su bardağı sıcak suyla ıslatıyorum.
Aynen abi.
Bunu biraz böyle karıştırıyorum.
Aynen. Aynen.
Bulgurun biraz dinlenip şişmesi için hemen şöyle üstünü kapatıyorum. Bunu kenara alıyorum. Sıra soğan ve sarımsakta. Bir tane soğanı hızlıca küçük küçük doğruyorum.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Şimdi arkadaşlar bu ıslattığım bulgurun üstüne soğan ve sarımsağı döküyorum. Yemek kaşığı salça, şöyle ıslattığım isotu, 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve şimdi geldik asıl önemli olan yere. Arkadaşlar ben bunu tezgahta yoğurmak istemiyorum. Sonuçta çiğ köfte yapıyorum. Ben şimdi sofra bezi sereceğim. Yerde bunu birlikte yoğuracağım. Yoğurmaya başlıyorum.
Oğlum bir dur be.
Şimdi çiğ köftenin olup olmadığını nasıl anlayacağız? Tavana atarak. Yapma, yapma. Şimdi bakın şöyle sizin de görmeniz adına kamerayı biraz yukarı kaldırdım. Atıyorum, hazır mısınız? 3, 2, 1. Ya hayır ya, çiğ köfte olmamış. Şimdi hızlıca yoğurmaya devam ediyorum. Biraz daha yoğurmam gerekiyormuş.
Bu arada çok önemli bir bilgi vereyim. Bütün insanların atomların arasındaki boşlukları çıkarttığınızda bütün insanlık bir elmaya sığabilir. Tabii bu başka bilgi. İkincisi de Londra Gatwick Havalimanı'na tam iki kere sıçtı.
Şimdi tekrardan güzelce yoğurdum. Bu sefer tavam tutmazsa arkadaşlar tavamda sorun var. Atıyorum, hazır mısın?
Hazır. Hazır.
Ya bir daha denemeyeceğim ya. Bu sefer tadına bakacağım. Güzel, fena değil.
Yalan söyleme.
Ya şimdi tabii birazcık daha yoğrulsa hiç fena olmaz. O yüzden ben bunu yoğurup geliyorum. Şöyle göstereyim, çiğ köfteler hazır arkadaşlar. Kendim yaptım diye söylemiyorum ama ben çiğ köfteleri gerçekten beğendim.
Tabii doğrudur.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere.
Sağ ol, hadi bakalım, Allah kapat lan hadi ya yeter.